Şarj dinamomuz. Şarj dinamomuzun görevi, işlevi. Şarj dinamosu hareket enerjisini elektrik enerjisine çevirir. Bu da arabanın elektrik sistemlerinin çalışmasına araba çalıştıktan sonra yardımcı olur. Şarj dinamomuzun malzemelerini tanıyalım. Gövde,
Evet. Konjektör.
konjektör, diyot tablosu, yastık, kolektör, kasnak, pervane.
Soğutma pervanesi.
Soğutma pervanesi. Bu çalıştığı zaman ısınmasın. Şimdi bunun arızalı olduğunu anlayabilmek için ampermetremizi düz akım ürettiği için düz akım yirmi bölmesini alıyoruz. Bunu eksiye tutup bunu da kutup başını artıya tuttuğumuz zaman burada akünün değerini verir. Kaç? Eğer on dört not, on dört volt normalde şarj etmesi lazım. Anladın mı? Doğru yere taktınız mı? Tamam. Şimdi eğer araba şarj etmezse, şarj etmiyorsa, on dört voltun altındaysa, bir de içeride akü lambası yakıyorsa şarj dinamosu arızalı demektir.
Evet.
Tamam mı? Şarj dinamasında bir ana ceyran ucu, bir de bir tane lamba ucu var. Bu lamba ucu eksi tetik çıkarır. Şarj etmeye başladığı zaman tetiği söndürür. İçeride lamba söner. Eğer direktman lamba yanıyorsa kontak açtığında yanacak, çalıştığında sönecek. Kontak açtığında lamba yanmıyorsa içeride dinamo arızalıdır. Çalıştıktan sonra lamba yanıyorsa dinamo yine arızalıdır. Hemen ampermetre ile ölçersin, şarjını on dört voltun altındaysa on üç buçuk kim arabada kurtarır. on üç buçuk on dördün altındaysa şarj dinamasını bakarsın, ana ceyranı geliyor mu? Geliyor. Lamba ucu sağlam mı? Sağlam. Lamba yanıp sönüyorsa, sönmüyorsa ya da dinamoyu sökersin. Şimdi bunu arızalı parçaları bulabilmek için ilk önce dinamoyu söktük. Konjektörümüzü söküyoruz. Konjektörümüzü en son arıza arayacağız. Çünkü bunun dışarıdan bir ölçümü yok. Bunun sağlamlığı dinamo üzerinde belli olur çalıştığı zaman. Bunu söküyoruz. Söktük. Kolektörün yastık uçlarını Ölçü aletimizi kısa devre ölçecek pozisyona getiriyoruz. Yani eğer kısa devre varsa dıt diye ölçecek. İlk önce gövdeye tutuyoruz. Gövdeye kısa devre veriyor mu? Bakıyoruz. Gövdeye kafalardan bir kısa devre vermiyor. Sonra iki tanesinde, iki ucunda da vermiyor. İki kömür ucunda.
O iki gövde kömür.
Evet. Daha sonra bunları böyle birbirine değdiriyoruz. Dıt ediyor. Yani bu iki kafanın da kopuk yok. Şu an sağlam. Normal şartlarda yastığın yanık olup bozuk olduğunu ölçebilmek için şunlar yastık uçları. Burayı söküp ayırmak gerekiyor sağlam bir ölçü teşhis için. Yine aynı şekilde yastığın gövdesine eksi ucumuzu tutuyoruz. Kısa devre var mı diye. Tek tek bütün yastık uçlarına tutuyoruz.
Bakıyoruz.
Hiçbir yastık ucunda şaseye kaçırma yok. Yani yastıkta da kısa devre bir yanık gözükmüyor.
Yok.
Aynı şekilde. Bakıyoruz, birbirleriyle de iletişimleri var. Herhangi bir yastık ucunda da kopuk yok. Ama dediğimiz gibi normal bu sökülüp yastık dışarıda ölçülse daha iyi. Yani kolektörümüzde, kolektör bobin kafalarımızda herhangi bir atıklık yok, kısa devre yok, yastığımızda yok. Geliyoruz diyot tablomuza. Diyot tablosu ölçümümüzde de aynı şekilde burada direnç ölçümü tarafına getiriyoruz ölçü aletimizi. Bu diyotların özelliği bir tarafa enerji geçip bir tarafa geçmeyecek. Buradan beri bakarken şu artı eksi olarak bakıyoruz. Diyotumuzda geçiş var. Diyot değeri ölçülüyor. Şimdi bunu ters çeviriyoruz. Bir tarafa geçer, bir tarafa geçirmeyecekti. Ters çevirdiğimiz zaman herhangi bir ölçüm yok. Yani bu sağlam.
Sağlam.
İkinci diyotumuza geçiyoruz. Tutuyoruz. Direncimizde, diyotumuzda direnç değer var.
Var.
Güzel geçiriyor. Ters çeviriyoruz uçlarımızı. Bakıyoruz. Yok.
Yok.
Yani bu diyotumuz da sağlam.
Sağlam.
Üçüncü diyotumuza geçiyoruz. Bu tarafa var. Bu tarafa yok şu an. Öteki tarafa var.
Var.
Yani bu diyotumuz da sağlam. Yani diyot tablomuzu bir de şöyle hepsini yine dediğimiz gibi iyi bir ölçüm için normalde yastık uçlarının ayrı olması gerekiyor. Biz şu an sökmeden anlattığımız için sökmüyorum. Normalde bu yastık uçları bundan ayrı olacak ölçerken. Tekrar aynı şekilde artı ucumuza tutuyoruz. Diyotlarımıza bakıyoruz. Diyot değerimiz var. Diyot değerimiz var. Diyot değerimiz var. Ters çeviriyoruz. Diyot değerimiz yok.
Hmm.
Diyot değerimiz yok. Diyot değerimiz yok. Yani üçü de sağlam. Aynı şekilde bir de gövdeden ölçüyoruz.
Evet evet burada.
Gövdeye veriyoruz. Diyotlarımızı ölçüyoruz. Yok. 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 Ters çeviriyoruz. Ölçüyoruz. Diyot değerimiz var. Diyot değerimiz var. Diyot değerimiz var. Yani diyot tablomuz da şu an sağlam. Geriye bu dinamoyu tabii ki şarj etmiyor diye sökmüştük. Her şey sağlam olduğuna göre geriye bir tek konjektörümüz kalıyor.
Konjektör. Evet.
Bunu da yenisiyle değiştiriyoruz. Dinamomuzü dışarıda test makinemize bağlıyoruz. Toparlıyoruz. Şarjını ölçüyoruz. Aracımıza takıyoruz.
Tamamdır. Teşekkür ederiz.